CarPlay Android uygulamamızı yaptık. Uygulamamız sıkıntısız çalışıyor. Zekeriya abimiz beni buldu Ankara'da. Şöyle bir video açalım. Aracımız iki bin yirmi dört Tucson. Yeni bir araç yani. Şöyle oynatılabilir bir video açalım. Hareket halinde. Tekrar şuradan bir arama yapalım. Erik Dalı. Sesli arama var. Evet, akşam biraz parlıyor. O kadar çok parlıyor ki. Şöyle istediğiniz videoyu açarsınız, oynatırsınız. Hareket halinde. YouTube. Evet. Arkadaşlar, aracımız iki bin yirmi dört Tucson. Telefonunuza indirdiğiniz A CarPlay uygulaması size hareket halinde kasıntısız, sıkıntısız yayın yapıyor. Android Auto arayüzünde bakın. Burası Android Auto arayüzü. Bu bütün telefonlarda var. Artı burada T V kanalları da var. O da yayın yapıyor. Ne diyelim, müzik. Power Türk. Bu da yayın yapıyor. Hareket halinde. Zekeriya abi bir arkadaşlar görsün. Yani kopma donma yok. İsterseniz elli, yüz, iki yüz de gidin. Hiç sıkıntı yok. Aracımız hareket halinde. Burada haber kanalları, çocuk kanalları, belgesel kanalları, YouTube'umuz, Google'umuz var. Şöyle burası Google parladı. Evet. Gördüğünüz gibi. Aracımız Tucson iki bin yirmi dört Tucson. Abi Elite Paket Plus.
Elit.
Elite Paket.
yirmi dört sonlarında Plus yok zaten. Hibrit bu.
Hibrit. Tucson hibrit bu. Evet. Aracımız hareket halinde. Uygulama bende. Google Play Store'dan size atıyorum Gmail'inize. İndiriyorsunuz, yüklüyorsunuz, o kadar. Öyle zor bir kurulumu yok, bir aşaması yok, hiçbir şey yok.
Evet, durduralım, geri gelelim. İstediğiniz video, istediğiniz her şeyi buradan açarsınız. Şuna basalım. Aracımız hareket halinde. Görün arkadaşlar. Teşekkür ederim.